Hocam, kulak temizliğinde hangisi kullanılmalı? Kulak çubuğu mu, zeytinyağı damlatmak mı?
Ben kendi pratiğimde kulak çubuğunu sadece pamuk kısmı girecek kadar kullanılmasını öneriyorum.
Burun tıkanıklığında hangisi daha etkili? Sprey kullanmak mı, burun yıkamak mı?
Hastanın tedavisine göre genellikle kombine kullanım öneriyoruz.
Boğaz enfeksiyonlarında hangisi daha sık görülür? Viral enfeksiyon mu, bakteriyel enfeksiyon mu?
Viral enfeksiyonlarla daha sık karşılaşıyoruz.
Ses kısıklığında hangisi daha etkili? Sessiz kalmak mı, ılık sıvı tüketmek mi?
Ses istirahati ve bol bol sıvı tüketimi.
Horlama tedavisinde hangisi daha kalıcı çözüm? Cerrahi müdahale mi, cihaz kullanımı mı?
Hastanın horlama evresine göre değişmektedir.
Çocuk hastalarda daha çok görülen hangisi? Geniz eti büyümesi mi, bademcik büyümesi mi?
Geniz eti problemleriyle daha çok karşılaşıyoruz.